Merhabalar. Şu an Ümitköy'ün gece taksilerinde gene birlikteyiz. Evet abiler, sizi bir tanımamız gerekirse böyle kısaca bir bahsedebilir misiniz?
Ben Oğuz, bir buçuk yıldır Ümitköy takside çalışıyorum. Hemen hemen bir buçuk sene oldu. Tam gün çalışıyorum. Direkt çalışan şoförlerden biriyim. İşte bazı zamanlar böyle gecede işimi uzatırım. Çalışmaya devam ederim. Yorulana kadar çalışır, evime giderim.
Peki abi, kazancın da ona göredir bildiğim kadarıyla.
İşte ne kadar uzun saatlerde ne kadar çok yolcu taşırsak kazancımız da ona göre artıyor veya azalıyor.
Ben Murat Yalçın. altı aydır Ümitköy taksideyim. dört ay taksiye çıktım. iki aydır da tesislere bakıyorum.
Senin çalışma saatlerin nasıl?
Ben iki merkez durağımıza bakıyorum. Telsizcilerimizi dinlendirmek için.
Telsizci dediğimizde biz ne anlamalıyız?
Telsizci telefonla taksilerin arasındaki bir bağlantı, yönlendirme, müşterilerin daha hızlı ve sürede taksi bulmasını sağlamak.
Yani şöyle anlıyorum, doğru mu abi? Yolcular seni arıyor. Sen en uygun taksiyi onlara yönlendiriyorsun.
En yakın, en uygun taksi onlara yönlendiriyorum.
Murat abi, bu geceleri tabii illaki taksi azalıyordur. Çünkü herkes evine dinlenmeye gidiyor.
Evet.
Araç bulamama durumunda söz konusu olur.
Muhakkak.
Yolcular geri arayıp tem ediyorlar mı? Bir sinirlenme o durumları söz konusu oluyor mu abi?
Oluyor. Ee, bazen araç kapısının önünde olduğu halde bile görmediğinde arıyorlar, sitem ediyorlar. Ee,
O tür durumlarda ne gibi bir tepki veriyorsun abi?
aracın nerede olduğunu öncelikle öğreniyorum. Ona göre haber veriyorum kendisine. Yakındaysa veya birkaç dakikaya gidecekse ona göre bilgi veriyorum. Yakındaysa arabanız kapınızın önünde şeklinde bilgi veriyorum.
Peki Oğuz abi, Murat abinin bunca yaşadığı zorluktan sonra gece vardiyasında eminim sen de birçok sıkıntı yaşıyorsun.
Efendim abi. Evet. Abi gece vardiyasında çalışmak aslında hani yolcu taşımak aslında yolların boş olmasından do- dolayı daha kolay. Mesela gündüz trafiğin içerisinde değiliz. Gece trafiği daha rahat, daha seri gidip gelebiliyoruz falan ama tabii gecenin de kendine göre zorlukları var. Mesela işte civarında olduğumuz yer dolayısıyla işte alkollü mekanlarda alkol, alkol alıp daha sonra da gidici adresi unutan yolcular veya gittiği adreste <laughs> uyandıramayıp evine teslim edemediğimiz yolcular ya bu, bu çevredeki bizim için en ciddi sorun. Yani bizim yolcularımız naif insanlar, güzel insanlar ama yaşadığımız en büyük sorun bu oluyor. Mesela yolcu işte gideceği adresi unutabiliyor.
Gece taksisindeki en büyük sıkıntılardan biri alkollü yolcular.
Alkollü yolcu hani mesela diğer bölgelerdeki yolcular gibi olmasa da bizim yolcularımız daha sakin, daha aklı başında insanlar olmasından rağmen işte adresi unutuyor. Gideceği adresi veya gideceği yerde inip evine gidemiyor falan gibi sorunlar yaşıyoruz yani. Alkollü genel olarak yani buradaki alkollü yolcular.
Abi şimdi yaşadığımız bölgede de onu konuştuk ama şimdi bu bölgede yabancı yolcu da çok. Hiç e, taksi kullanırken yabancı dil problemi yaşadığın oldu mu?
Evet. Abi benim yabancı dil yaşadığım bir yolcum olmadı. Bende ufak tefek İngilizce var. Yani e, aldığım eğitim sonucunda işte ufak tefek İngilizce var. İngilizcenin yetmediği yerlerde de işte cep telefonunun teknolojinin nimetlerini kullanıyoruz. Translator, Translator'ı kullanıyoruz.
Translate.
Bir şekilde anlaşıyoruz. Hiç anlaşamadığımız noktada da işte ellerimiz, kollarımız, kaşımız, gözümüz devreye giriyor. Klasik. Bir şekilde anlaşıyoruz yolcuyla.
Peki Murat abi, sen nasıl anlaşıyorsun?
Yani zor kısım ilk başta yabancı dil bilip bilmediği, yani benim yabancı dil bilme, bilip bilmediğimle ilgili fazla bilmiyorum. Benim de az. Ben de translator şeklinde çeviri yapıyorum. Orada da şu sorun oluyor. Telefondan konuşan yolcunun diğer normal telefona aktarımı biraz zor oluyor.
Bazı noktalarda da durakta İngilizce bilen abilerimiz oluyor. Onlardan da yardım alıyor.
Yani durakta yabancı yolcular için ekstra İngilizce bilen birileri var.
Var. Muhakkak oluyor.
Ya bu bence bir taksi durağı için müthiş bir inovasyon.
Ya Ümitköy'de olmanın faydaları işte. Ümitköy taksinin de artıları bunlar. O konum itibariyle, çalışanlarımız itibariyle. Ya tabii standartların biraz daha üzerindeyiz biz yani.
Bir kısımda zor ama bölgeyi bildiğiniz zaman, araçlarda tanıdığınız zaman, nereden ne taraftan geldiğini kestirebildiğiniz, bildiğiniz zaman kolay. Zorluklar da oluyor ama
Telsizde sesler de çok anlaşılmıyor. Daha demin duydum biraz. Sen nasıl anlayabiliyorsun Murat abi? Yani Murat abi de aslında telsizde bir şey söylediğinde çok anlaşılmıyor yani.
Abi bazen evet telsizlerde hani böyle bir işte adres söylerken bir sokağın ismini söylüyor veya işte numarasını söylüyor. Hani biz oradaki işte numaranın sonunu duyuyoruz, başını duyuyoruz bir şekilde hani anlaşabiliyoruz veya tahmin edebiliyoruz şuradır falan.
Anlaşabiliyoruz diyorsun.
Ve çok anlamazsak diyoruz yani tekrar söyle. Telsizden çok iletişim koparsa zaten telefon numaralarını biliyoruz. Arayıp da sorma imkanımız da var. Yani o şekilde de bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Bir şekilde çözüyoruz yani.
Bugün Oğuz abi ve Murat abiyle beraberdik. Onlar bize Ümitköy'ün gece taksisini anlattılar. Onlar anlattı, biz anlamaya çalıştık.